Azerbaycan-Ermenistan çatışması 8. gününde. Azerbaycan işgal altındaki 10 kritik bölgeyi daha kurtardı. Ermenistan ise Gence kentindeki sivilleri hedef aldı. Roketli saldırıda bir sivil öldü, 4 sivil yaralandı.
Ermenistan bir kez daha sivilleri hedef aldı. Ermenistan güçleri Azerbaycan'ın en büyük ikinci kenti olan Gence ile birlikte Karabağ'daki bazı bölgelere saldırı düzenledi. Dağlık Karabağ'ı işgal eden Ermenistan ordusu Azerbaycan'a karşı verdiği büyük kayıplardan sonra da sivillere saldırmaya devam ediyor. Ermeni ordusunun şimdiki hedefi ise Gence kenti oldu. Roketli saldırıda bir sivil öldü, 4 sivil yaralandı. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı şimdiye kadarsa o bölgede 22 kişinin öldüğünü, 74 kişinin yaralandığını duyurdu. Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov yaptığı açıklamada Ermenistan topraklarından Azerbaycan topraklarına yönelik gerçekleştirilen saldırılar kışkırtmaya yöneliktir ve çatışma bölgesini genişletmektedir değerlendirmesinde bulundu. Azerbaycan ise ilerleyişini sürdürüyor. 10 kritik bölgeyi de işgalden kurtardı. Ermeni ordusu ise mevzilerini bırakıp kaçmasınlar diye askerlerini zincirle bağlıyor. Çok sayıda Ermeni askerse beyaz bayrak çekip teslim oldu. Öte yandan Milli Savunma Bakanlığı'nca sosyal medyadan Türkiye-Azerbaycan ortak tatbikatına ilişkin fotoğraf paylaşılarak Azerbaycan'a destek mesajı verildi.